Günaydın sekizde Sağlık izleyicileri. Ben güzellik uzmanınız Beyhan Ateşoğlu. Bugün size hyaluronik asitin ciltteki faydalarından bahsediyor olacağım. Hyaluronik asiti biz cilt bakımlarında cilde maskeleme ertesinde kullanıyoruz. Hyaluronik asitin de evde günlük bakım rutininde kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Hyaluronik asitin cilde olan faydaları nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Hyaluronik asit cildin nem dengesini sağlamada önemli bir rol oynamaktadır. Hyaluronik asit ciltte dolgun, nemli, genç bir görüntü oluşturur. Cildin elastikiyetini artırarak kırışıklık görüntüsünü minimize etmeye faydalıdır. Hyaluronik asitinizi kullandıktan sonra arkasından eğer ki günlük hayatınıza devam edecekseniz, sabah kullandıysanız muhakkak güneş kreminizi kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, bugünkü konumuz cilde hyaluronik asit serumun kullanmaların faydaları nelerdir? Bunlardan bahsettim. Başka bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.